Bu videoda Rhodes kasabasındaki Fence dükkanının içine girip oradaki eşyalara nasıl sahip oluruz onu göstereceğim. Sadie'nin 3. bölümde beraber markete gittiğimiz görevde bizden istediği mızıkayı da bu dükkanın içinde bulabiliyorsunuz. Hemen videoya geçelim. İlk ihtiyacımız olan patlayan ok. Patlayan oku taxidermist evine giriş videosunda nasıl yapıldığını göstermiştim. Bilmeyenler yorumdaki sabit linkten videoya gidebilirler. Rhodes kasabasındaki Fence'in önüne gündüz saatlerinde geliyoruz. Fence dükkan sahibini kimseler görmeden fırlatma bıçağımızla mıhlıyoruz. Sonra taxidermist evine girerken yaptığımız gibi glitch kullanarak Fence'in kapısına sırtımızı dayayıp yere patlayan okumuzu nişan alıp okumuzu atıyoruz. Patlamanın kuvvetiyle Arthur dükkanın içinde buluyor kendini. Bu raflardan hapishane hücre anahtarı, Sadie'nin istediği mızıka ve yaban domuz dişini alabilirsiniz. Buradan çıkmak için oyunu save yapıp load ederseniz dükkan dışında bir yerden başlıyorsunuz ya da fence kapısına yaklaşırsanız sabaha kadar bekle seçeneği çıkıyor. Sabaha kadar bekle derseniz de yine sabah dükkanın dışında oyuna başlıyorsunuz.